Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sevimli tatlı fili yapıyorum. Örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Onlar için tüm terimleri en baştan gösteriyorum. Şimdi ikinci partımıza geldik. İlk partımızda gövdesini yaptık. İkinci partımızda ise kafasını yapacağız. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi buruna başlayacağız. Burunun ucundan başlayıp kafanın arkasında bitiriyoruz. İpimi aldım. Bir tane çeviriyorum. Tığımı içine batırdım. Çekiyorum. Bir tane zincir. Daha sonra içine 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6. Bu ipimi çekiyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Bunu bunun içinden geçirdim. Şimdi birinci sıramızın sonu 6 tane, ikinci ve üçüncü sıramızı da 6 tane olarak örelim. Birleştirdiğime değil, hemen yanındakine batıyorum. Artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca 6 tane olarak örelim. Şurası benim sıramın bittiği yer. Buraya işaretleyicimi takayım. Örerken ben bu ipi de içine örüyorum. Hem ortadan böyle dağınıklığı kalmasın diye. Sıkı yapmışım sanırım burayı. Şimdi şöyle ya, bunu çevirelim. Örgümüzün düz yüzü bize baksın. Burası burnun olacak. Şimdi ikinci sırayı yaptım. Üçüncü sırayı da 6 tane olarak örelim. Şöyle kıvıralım, hatta ikiye şöyle katlarsak daha rahat örebiliriz. Çeviriyorum. Ve bunu da ördüğümde sıra sonuna geldim. Üçüncü sıranın sonu, etrafın sayısı 6 tane. Burnumuzun uç sırası. Sıranın bittiği yere yine ipliğimi takıyorum. Dördüncü sırada bir tane artırma yapacağız. 7 tane olacak. Birleştirdiğimin hemen yanından bir tane artırma yapıyorum. Sonra sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Artırma biliyorsunuz bir sık iğnenin üzerine 2 tane yapmak demekti. Şu an 7 tane oldu. İpimi hemen sıra sonuna geldim. Bir tane üste takıyorum. Dördüncü sıranın sonundayım. 7 tane oldu. Beşinci sırayı da 7 tane olarak örelim.
Ve son ilmeğimi battım. Yine aynı şekilde işaretleyicimi bir yukarı çekiyorum. 5. sıramda 7 tane olarak ördüm. 6. sıraya geçiyorum. 6. sırada bir tane artırma yapacağız. 8 tane olacak. Hemen yan tarafa bir tane artırmamı yapıyorum. Sonra sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Ve 6. sıram 8 tane, 7. sırayı da 8 tane olarak örelim. Sıra sonuna geldim. İşaretleyicimi yukarı takıyorum. Şimdi 2, 4, 6, 7, 8. sıraya geldik. Burada bir tane artırma yapacağız. 9 tane olacak. Hemen yan tarafına bir tane artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Ve 8. sıram 9 tane sık iğne oluyor. Sıra sonuna geldim. İpliğimi yukarı takıyorum, işaretleyicimi. Ve şimdi 9. sıraya geldik. Bu sırada 2 sık iğne 1 artır yapacağız. Toplam 3 artırma yapacağız. 12 tane olacak. Bir tane artırma yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 9. sıranın sonu, etrafının sayısı 12 tane sık iğne. Artık burun için açılmaya başlıyoruz. Ve şimdi 10. sıraya geldik. Burun için artık bakın şu kafanın buradaki için artırma yapacağız. Birleştirmiştim. Onun üzerindeyim. Tam sıramın bittiği yerdeyim. İşaretleyicimi bir yukarı takıyorum.
Bir arkadasınız, bir öndesiniz, hiç önemli değil, ona takılmayın. Şimdi işaretleyicimi taktım. Hemen yanındaki 3 tane yere artırma yapacağım. 1 artırma, 2, 3. Toplam 3 tane artırma yapacağız. Birinci artırmamı yapıyorum. 9 taneydi bu sıranın sonunda. Pardon, 12 taneydi 9. sıranın sonunda. 10. sırada 3 artırma yapacağız. 15 tane olacak. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanından üçüncü artırmamı yapıyorum. Yan yana 3 tane artırma yaptım. Hemen bittikten sonra şimdi sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan öreceğim. 6, 7, 8, 9 tane ördüğümde sıra sonuna geldim. Şimdi işaretleyicimi bir yukarı takıyorum. Burası önemli. Neden önemli? Burun üzerine artırma yapacağımız. Artık şurası bizim kafamız için açılan yer. Bu artırma yaptığımız yer şu kısım olacak. O yüzden burası önemli. Şimdi 11. sıraya geldik. Gene 3 tane artırma yapacağız burun üstünden. Bu sırada 15 taneydi. Yeni öreceğimiz sırada 18 tane olacak. Birleştirdim. Bakın iki tanesini bir deliğe batmışım onun üzeri. Ben hemen onun yanındayım. Buraya bir tane örüyorum. Sonra birinci artırmamı yapıyorum. Bir ör, bir artır, bir ör, bir artır, bir ör, bir artır yapacağız. Bir tane artırdım, bir tane örüyorum. Artırdığımın bakın iki tanesi bir deliğe batmış. Artırdığımın hemen üzerinden yine artırma yapacağım. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Sıra sonundaydım. Bir ördüm, bir artırdım, bir ör, bir artır, bir ör, bir artır yaptım. Devamında sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi yukarı takıyorum. Ve şu anda şimdi 12. sıraya geldik. 11. sırada 18 tane oldu. 12. sıraya geldik. Yine aynı burun üzerinden artırma yapacağız. Bu defa 1 ör 1 artır yapmıştık. Bu defa 2 ör 1 artır yapacağız. Toplam 3 artırma yapacağız. 21 tane olacak. Şimdi ilk baş 2 tane örüyorum. 1, 2 tane ördüm. Bakın artırma yapmışım, artırma yapmışım. Hemen üzerine geliyorum. Birinci artırmamı yapıyorum.
2 tane örüyorum. Bakın burada da artırma yapmışım, artırma yapmışım. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Hemen yanından üçüncü artırmamı yapıyorum. Toplam 3 artırma yaptık. Burnumuz burası, burası artık kafamız için açılıyor. Sıra sonuna kadar öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi bir yukarı taktım. 12. sıranın sonu, etrafının sayısı 21 tane sık iğne. Şimdi 13. sıraya geldik. Burada da 3 artırma yapacağız. Yine aynı şekilde burun üzerinden 24 tane olacak bu sıranın sonunda. 3 ör 1 artır yapacağız. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Bakın artırma yaptım, artırma yaptım, artırma yaptım. Bunun üzerindeyim. Yine artırma yapacağım. Önceki artırma yaptıklarım üzerindeyim. Şurası ağız kısmı. Burada artırma yapmadığımız için burası düz ilerliyor. Buradan artırma yaptığımız için bakın kafasının burası açılıyor. İstediğim buydu. 3 tane ördüm. Birinci artırmamı yaptım. 1, 2, 3 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Sonra artık yine aynı şekilde sıra sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi bir yukarı takıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 14. sıraya geldik. Artık burun içinde istediğim genişliğe geldim ama kafanın genel olarak büyümesini istiyorum. Bunun için 6 tane artırma yapacağız. 14. sırada. Toplam 6 artırma yapacağız. 3 ör 1 artır yapacağız. Şu an 24 tane, sıra sonunda 30 tane sık iğne olacak. Birleştirdiğim yer burasıydı. Hemen yanındaki yere birinci artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. İkinci artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum.
Dördüncü artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Beşinci artırmamı yapıyorum. 3 tane örüyorum. Ve 6. artırmamı yapıyorum. 3 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 2, 3. Sıra sonuna geldim. Etrafının sayısı 30 tane sık iğne. İşaretleyicimi hemen bir üste takıyorum. Şimdi 14. sıranın sonuna geldik. 15, 16, 17, 18, 19 toplam 5 sıra boyunca 30 tane olarak artırma eksiltme yapmadan örelim. Ve ben 20. sıramın, pardon 19. sıranın sonuna geldim. Şu an 20. sıraya geçtim. Bakın şu an artık kafamız belli oldu. <laughs> Burnumuz filan her şeyimiz belli oldu. Burnumuzun içine şimdi birazcık elyaf yerleştirelim. Böyle küçük bir parça. Kafaya sonra yaparız ama burnu kapatacağımız için burayı isterseniz tığın arkasıyla da itebilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Böyle ince bir makasımla. Şöyle. Hem döndürüyorum hem çok itmiyorum ama normal bir şekilde yerleşmesini sağladım. Bakın. <laughs> Şimdi gözlerimizi takalım. Bu şekilde vidalı gözlerimiz. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 12 ile 13'ün arasına takacağım. Bir de gözlerimiz şu şekilde. Takıp arkalarına kapaklarını kapatacağım ama bir önce yerleri belli olsun diye kapağını kapatmayacağım. Sonra böyle yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şöyle yapsak. Bakın şu artırma yaptığım yerler vardı ya, orasını burnun üst kısmına getirdim. Şu 3 tane, yani burnumuzu büyüttüğümüz yer. Düz yaptığımız yer alta. Bence şu an gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane varmış üst kısmında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bu bilmiyorum size de kalmış.
Böyle de oldu. Aynen. Bence bir aşağıda olur. Şöyle gözünüze hoş gelen. Şahsen bunun da daha çok 10 tane var ama onda bir tık daha az. Ama ben bunu da beğendim bu şekilde. Bu arada suratı, ay bunun çok güzel bir şu an renginden ben Yunus hayal ettim. Müthiş Yunus olur. Bu ipten de mesela böyle Yunus hayal ettim. Böyle gıcır gıcır, tam da onun rengi. Kapaklarımızın arkasını kapatacağım. Kapaklarımız bu şekilde. Bunlar son aldıklarım, niye anlamadım. Hep genelde yırtık. Şöyle geçiriyorum. Bunu yine çok sağlıklı değil bence. Çocuklara, çok küçük çocuklara vermeyin ya da burayı keçeden dikin ya da çok sağlam olduğuna dikkat edin. Mesela şu an bu bana çok sağlam gelmedi. Çünkü yutma şeyi olabilir, Allah korusun. Bazı şeyler daha sıkı, vidalı gözler, ama ben bunu da onu alamadım ben kendiminkinde. Değiştireceğim. Evet, sonuncu. Bakın kapak bu şekildeyken böyle kapatıyorum ve çıt içine giriyor zaten. Gözümüzde oturmuş oluyor. Buralara vidalı göz yerine sihirli halka, içine 6 tane sık iğne yapıp siyahla örüp dikebilirsiniz. Küçük çocuklar için bence o şekilde yapın. Özellikle 3 yaş altı çocuklar tehlikeli. Şimdi 20. sıraya geldik. Bu sırada 3 ör 1 eksilt yapacağız. Toplam 6 eksiltme yapacağız. 24 tane sık iğne kalacak. Gizli eksiltme yapacağım. Hemen işaretleyicimi yukarı çektim. Gizli eksiltme nasıldı? Bir bunu alıyorum. Diğerini de alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Eksiltmemi yaptım. Sonra 3 tane öreceğim. 1, 2, 3. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum.
6. eksiltmemi yapıyorum. 3 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 20. sıranın sonu, etrafının sayısı 24 tane sık iğne. Şimdi 21. sıraya geldik. Bu sırada 2 ör 1 eksilt yapacağız. Sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz kalacak. Toplam 6 eksiltme yapacağız. Bir tane eksiltme yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. 2 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 21. sıranın sonu, etrafının sayısı 18 tane sık iğne. Şimdi içine güzelce elyafımızı dolduralım. Bu şekilde güzelce yerleştirelim. <laughs> 21'in 22. sıraya geldik. Bu sırada bir ör bir eksilt yapacağız. 12 tane sık iğnemiz kalacak. 6 tane eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 22. sıranın sonu, etrafın sayısı 12 tane sık iğne. Şimdi hepsinden eksiltme yapıyoruz. 23. sırada birinci eksiltmemi yaptım. Hemen yanındakinden ikinci eksiltmemi yaptım. Hemen yanındakinden üçüncü eksiltmemi, toplam 6 eksiltme yapacağım. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Beşinci eksiltmemi yaptım ve son altıncı eksiltmeyi şöyle üçünü alıyorum. 1, 2, 3. Bu en sonu iğneyle de toplayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. En son şu 3 taneyi de birlikte alıyorum.
İplik kaydırma yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra bunu keselim. Sonra tığımı içine batırıp orta kısmından çıkartıp ipimi buradan çekiyorum. Bence böyle bir yapım yok. Bu benim kendi uydurduğum pratik <laughs> toplama yöntemi. Ben çok sevmiyorum böyle 2 saat çok uğraşmayı. Bana böyle bence gayet güzel oldu. Bakın böyle mükemmel. Çok uğraştırmadan şöyle ipimizi de fazla ipimizi içeri verelim. Bakıyorum mük. Bunu da çıkarttım. <laughs> Ve filimizin kafası hazır.
İkinci partımızın sonuna geldik ve kafasını yaptık bebeğimizin. Şimdi son partımıza geçelim. Bu partımızı yaptıktan sonra bebeğimiz hazır olacak.